Herkese merhaba arkadaşlar. Azeroth Sohbetleri'nin bu haftaki bölümünde sizlerle birlikte Warcraft evreninde hak, hukuk ve adalet için mücadele etmiş en iyi 5 kahramanın hikayesini paylaşmak istiyorum. Şunu baştan söylemek istiyorum ki bu 5 kahramanın sıralamasında herhangi bir kriter ele alınmamış olup bu sıralamada ne olay örgülerinin önemi ne de kahramanların birbirlerine kıyasla güçlerinin karşılaştırılması gibi bir durum söz konusu. Hazırsanız başlayalım. Videomuza başlamadan önce böyle lore videolarının yapılmasına imkan veren Lore Walker rankı ve üzerindeki YouTube üyelerime teşekkür etmek istiyorum. Desteğiniz bu videoları ayakta tutuyor. Sizler de Azeroth Sohbetleri videolarına sponsor olmak isterseniz YouTube'dan katıl butonu ile Lore Walker ve üzeri üye olabilir ve ayın lore konusu tartışmalarına katılım ve video konusu belirleme anketi gibi birçok ayrıcalıktan da faydalanabilirsiniz. Listemizin 5. sırasında Prens Erasmin bulunuyor. Mekanomlarının kralı aynı zamanda babası olan King Mechagon'un halkın özgürlüğünü ve seçim şanslarını ellerinden alarak onları organik canlılar olmak yerine bir makineye dönüştürmek istemesinin karşısında duruyor. Bildiğiniz gibi Titanlar ilk yaratımlarını yaptıklarında demirden veya taştan ırklar olarak yaratmış ve onların dış etkenlerden mümkün olduğunca etkilenmeyecek şekilde yaratılmalarını sağlamışlardır. Iron Vrykul'lar, Mekanomlar, Earthen'lar, Mogu'lar Titanların yaratmış olduğu ırklardan sadece birkaçı. Fakat Yogg-Saron Titan Keeper'lara yardımcı olan bu ırkları güçsüzleştirmek için Etin Laneti, Curse of Flesh adında bir laneti yaymaya başlamış ve bu Titan yapımı ırkları bu lanet ile evrimleştirerek hem günümüzdeki insanlar, cüceler, nomlar gibi organik canlıların oluşmasını sağlamış hem de onların dayanıklılıklarını azaltmıştır. İşte King Mechagon ise yaptığı bir icat ile birlikte Old God'ların bu evrimini tersine çevirmek ve bu güçsüzlüğü ortadan kaldırmak istemektedir. Fakat bunu bireylerin seçimine bırakmamakta, önce tüm mekanomları ardından da tüm dünyayı yeniden Titan yapımı haline getirmeyi hedeflemektedir. Mechagon adasına gelen Kervo adında bir Nom gezginine adadan giderek babasının tüm planlarını anlatmasını ve onu durdurmasını isteyen Prens Erasmin, Kervo'nun King Mechagon tarafından ölümsüzlük vaadiyle kandırılmasının ardından prensi babası King Mechagon'a ifşalar. King Mechagon oğlunu şehirden attıktan sonra Prens Erasmin adaleti sağlamak amacıyla King Mechagon'un karşısında duran tüm halkı yanında toplar ve Rustbolt Resistance, Rustbolt Direnişi adı altında bir oluşum kurar. Çevre adalara haber salınıp Alliance ve Horde birliklerinin de desteğini alan Erasmin, babası King Mechagon'u Mechagon şehrinin içinde öldürtür ve halkı ile birlikte yeni bir gelecek kurarlar. Erasmin bugün King Mekkatorque'un danışmanı olarak Nomlara hizmet etmektedir. Listemizin 4. sırasında Grand Magister Elisande'ye karşı bir halk hareketi başlatan Arcanist Thalyssra bulunuyor.
Güzeller güzeli Suramar şehri ki Crown Jewel of the Empire, İmparatorluğun taç mücevheri olarak da alınır, Kadimler Savaşı sırasında Pit Lord Ronokron tarafından saldırıya uğrar. Queen Azshara'nın kendi halkına yaptığı ihanetin bedelini ödemek istemeyen Suramar halkı direniş gösterir. Wild God Ashamane, Ronokron ile Suramar'ın hemen dışında kapışarak Suramar halkına zaman kazandırır ve halk Suramar'ın üzerine dev bir mana kubbesi inşa ederek saldırılardan korunur. The Sundering gerçekleştikten sonra kubbenin dışındaki hayatın bittiğine inanan Suramar halkı bir daha güneşi göremez ve hiç bitmeyecek bir geceye adım atarlar. Halk bu olaydan sonra Nightborn veya Elf dilinde gecenin çocukları olarak Shal'dorei ismini alır. Nightwell'in büyü güçlerine de bağımlılık göstermeye başladıkları için evrilmeye başlarlar ve mana bağımlılığı had safhaya ulaşır. Yakın bir gelecekte alternatif evrenden gelen Gul'dan, Illidan'ın bedeninde Sargeras'ı summonlamak için bir güce ihtiyaç duyar ve gözünü Nightborn'ların elinin altındaki Nightwell'e diker. Burning Legion elçileri ile Elisande'ye kubbeyi indirmesi için haber salar. Ya Burning Legion'ın gazabını tadacaklardır ya da Burning Legion ile müttefik olup Nightwell'in kullanımına izin vereceklerdir. Köşeye sıkışan Elisande halkına ihanet etmek zorunda kalır ve bariyeri indirir. Arkanist Thalyssra buna göz yumamaz ve gizli bir hak arayışı içine girer ve adaleti sağlamak için Suramar içinde aksiyon almaya çalışırken yakalanır ve Suramar'dan uzaklaştırılır. Mana açlığından ötürü Withered olma tehlikesiyle karşılaşan Thalyssra, oyuncuların yardımı ile sıfırdan başlayarak çığ gibi büyüyen ve Elisande'nin yaptığı zorbalıklara karşı bir isyan hareketi başlatır ve sonuçta Elisande öldürülür ve Gul'dan amacına ulaşamadan durdurulmuş olur. Listemizin 3. sırasında Sylvanas Windrunner'ın hukuk tanımaz davranışlarına karşı hem Alliance'ı hem de Horde'u örgütleyen Varok Saurfang bulunuyor. Sylvanas Warchief olduktan sonra ofansif bir anlayış benimseyerek hem Elf soykırımını gerçekleştirmiş hem de elinden geldiğince Alliance ve Horde arasındaki savaşı kızıştırıp ölü sayısını arttırarak Jailer'ın Maw'dan kurtulmasını sağlamak için kendisine anima sağlamıştır. Özellikle Saurfang için bardağı taşıran son damla içinde masum sivillerin olduğu Teldrassil'in ateşe verilmesidir. Lordaeron savunmasında Alliance'ın eline esir düştükten sonra Anduin tarafından kendi Warchief'ine karşı durması için serbest bırakılan Saurfang soluğu Thrall'ın yanında almış ve Horde'un eski güzel günlere dönmesi için bir hak mücadelesi başlatmıştır. Sylvanas kendi yandaşı olmayanları ve ileride Horde içinde söz sahibi olabilecek kahramanlardan bazılarını isnatsız suçlarla tutuklattırmış, bunların başında Horde halkının sevdiği ve saygı duyduğu Baine Bloodhoof gelmiştir. Kendine rakip olarak gördüğü lideri tutuklamasının ardından adalet arayışında olan Saurfang sadece Horde'u düşünen ırk liderlerinin desteğiyle Baine'i hapsolduğu yerden kurtarır ve Alliance'ın desteğiyle de Orgrimmar kuşatmasını yapar.
Sylvanas her ne kadar Warchief olarak Horde'un başında olup birçok Horde'u kendine sevdirmiş olsa da esas düşüncesinin Horde'un iyiliği olmadığını "Horde hiçbir şey" sözünü söyleyerek gösterir.
The Horde is nothing!
Bu sözün ardından kendini destekleyenlerin de şaşkın bakışları arasında savaş meydanında Saurfang kahramanca hayatını kaybeder ve Sylvanas hem Horde'u hem de Forsaken'ları arkasında bırakarak kaçar. Listemizin ikinci sırasında Lich King'e karşı adaleti getirmek isteyen Tirion Fordring var. Tirion Fordring sadece kuzeyden gelen Scourge tehdidinin Azeroth üzerinde egemen olmasını engellemek için değil, aynı zamanda Arthas'ın Lich King olmadan önce Lich King'in emri altında tüm Lordaeron topraklarında işlemiş olduğu suçların da adaletini sağlamak için bir ordu toplar. Eitrigg ile kurduğu dostluk yüzünden hem Alliance'dan hem de Paladinlikten dışlanan Tirion, inzivaya çekilmiş bir hayat sürerken, geçmişte babası dahil olmak üzere Sylvanas Windrunner, ustası Uther the Lightbringer ve pek çok kahramanı öldürmüş ve Lich King için Sunwell baskınını yapmış olan Arthas'ın yeniden uyanışı neticesinde hem Argent Crusade hem de Knights of the Ebon Blade'i birleştirip Arthas'ın yeniden hesap vermesi için bir adalet arayışına girer. Arthas yaptığı suçlara Dranosh Saurfang'i öldürmesi ve Bolvar Fordragon'a işkenceler yapmasını da ekleyince önce Argent turnuva alanında şampiyonları Arthas'a karşı yetiştirdikten sonra nihayet Icecrown Citadel baskınını yapar ve Arthas'ı öldürerek adaletin yerini bulmasını sağlar. Ve listemizin bir numarasında Garrosh Hellscream tiranlığına baş kaldıran ve boyun eğmeden mücadele eden Vol'jin bulunuyor. Garrosh Hellscream'in Northrend'de Warsong Offensive'de gösterdiği başarılardan sonra Warchief Thrall tarafından Cataclysm zamanında Warchief'liğin ona devredilmesiyle birlikte Horde'da bazı şeyler eskisi gibi olmayacaktır. Özellikle Great Mother Gaia tarafından Nagrand'da orkların üstün ırk olduğuna dair hikayelerle büyüyen ve kafasındaki Horde'un hiçbir zaman orklar dışında başka ırklar içermemesi gerektiğini düşünen Garrosh, ofansif bu anlayışı giderek tiranlığa dönüşmüş ve Orgrimmar'ın altında ikinci bir taht odası yaptırarak Kor'kron askerlerini kendi emrinde kullanıp orklar dışındaki neredeyse tüm ırkları Orgrimmar'dan çıkarmıştır. Özellikle Pandaria döneminde bulduğu eski bir Old God olan Y'Shaarj'ın kalbindeki güçleri kullanarak Horde'u güçlendirmeye çalışması ve Vol'jin'e yaptığı suikast girişimi de artık bardağı taşıran son damla olmuştur. Vol'jin, Shado-Pan Manastırı'nda tedavi gördükten sonra tüm Horde liderleriyle toplanmış ve Garrosh'un Warchief'likten indirilmesiyle ilgili isyanın lideri konumuna gelmiştir. Yapılan Orgrimmar baskınında Garrosh Hellscream işlediği suçlardan ötürü mahkemece yargılanmak üzere götürülürken bu ayaklanmaya liderlik eden Vol'jin, Thrall'ın önerisiyle yeni Warchief olmuştur. Warcraft dünyasında dönen adaletsizliklere ve hak hukuk mücadelesinde Vol'jin, biz Warcraft severlere kulağımıza küpe olarak takabileceğimiz şu sözleri Shadows of the Horde kitabında dile getirmiştir.
Artık yapmamız gereken şey kendimizi yeniden yaratmak değil, kendi ellerimizle küllerimizden yeniden var etmektir. İşte tam da bu yüzden böylesine acımasız, böylesine insafsız. Çünkü ilk kez bunu yaptığımızda gençliğin ateşiyle yanıyorduk. Hayallerimizin ulaşılmaz olduğunu kimse söylememişti bize. Biz de çekinmeden gidip aldık onları. Saflığımız kalkanımızdı. Bitmek bilmez bir cesaretle önümüze çıkan her engeli aşıyorduk. Şimdi ise dünya daha sert, kurallar daha acımasız. Ama biz yine de boyun eğmeyeceğiz. Evet, Warcraft'taki adaletin tesis edilmesi için emek veren kahramanlarımızı sizler için derledik. Sizlerin de kendinize ait listelerinize eklemek istediğiniz kahramanlar varsa lütfen yorumlar kısmına iletmekten çekinmeyin. Hepsini tek tek okuyacağım. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.